Celal Yardımcı Ortaokulu olarak 15 derslikli binamızda ikili eğitim olarak eğitim öğretim faaliyetimize devam etmekteyiz. Öğrencilerimiz ve öğretmenlerimiz bizim için değerlidir. Onlara en iyi ortam ve şartları sunmak adına okulumuzun fiziki ortamlarını aile birliğimizin de desteğiyle iyileştirmekteyiz. Gelişen dünyamıza ayak uydurmak için okulumuzda vizyoner çalışmalar yapmaktayız. Bunlardan biri yabancı dil sınıflarımız. Bu sınıflarda öğrencilerimize 5. sınıflarda 15 saat, 6. sınıflarda 9 saat, 7 ve 8. sınıflarda 10'ar saat İngilizce eğitim vermekteyiz. Öğretmenlerimiz kadrolu İngilizce öğretmeni olup derslerimize zaman zaman ana dili İngilizce olan yabancı öğretmenler de eşlik etmektedir. Başarı tesadüfi değildir. Başarıyı sağlamak için çalışmak gerekir. Biz de okulumuzda öğrencilerimizin akademik başarısını artırmak için farklı projeler yapmaktayız. 8. sınıf öğrencilerimizle yaptığımız akademik çalışmalar sonucunda 2018-2019 eğitim öğretim yılında öğrencilerimiz fen liseleri ve nitelikli Anadolu liselerini kazandılar. Bir öğrencimiz de Kabataş Erkek Lisesi'ni kazandı. Onu ve öğretmenlerimizi tekrar kutluyorum. Spor salonumuzda öğrencilerimiz okçuluk, futsal, voleybol, masa tenisi, basketbol gibi farklı spor dallarında çalışmalar yapıp başarılar elde etmektedir. Öğretmenlerimiz ve eğitim yöneticilerimiz bu mesleğe gönül vermiş insanlardır. Mesai saati kavramı olmadan çalışmaktadırlar. Öğrencilerimizin duygusal, sosyal, fiziksel ve akademik gelişimlerini tamamlamış, mutlu bireyler olmaları için onları her türlü akademik, sosyal, sportif faaliyet ve projelerle desteklemekteyiz. Amacımız ailesine, okuluna, topluma faydalı, başarılı ve mutlu bireyler yetiştirmek.